A B D'nin Texas eyaletinde erik dalı çalıyor, Milliler Ligi şampiyonu voleybol takımımızın yıldızlarından Melissa Vargas oynuyor. Vargas ilk kez Türkiye milli takımı üyesi olarak çıktığı turnuvada en değerli oyuncu seçildi. Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda da büyüleyici bir performansa imza atıyor. Daha ilk maçta yüz on iki kilometre saatlik bu servis hızıyla dünya rekorunu kırdı bile.
Vargas servis, İnanılmaz servisler.
Vargas on altı Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz Küba doğumlu, yirmi dört yaşında. Voleybola altı yaşında sokakta oynayarak başladı. sekiz yaşındayken okul takımına girdi ve başarılarıyla Küba'nın geleceği olarak nitelendirildi. iki bin on sekiz yılında Fenerbahçe'ye transfer oldu. dokuz Nisan iki bin yirmi birde ise artık Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıydı. Kurallar gereği iki yıl bekledikten sonra milli takıma dahil oldu. İyi ki de oldu. Vargas Küba'da doğsa da soranlara diyor.